Efendim geldik anayasa polemiğine. Erdoğan 4. madde sessizliğini bozdu. Bozdu mu? Bozdu mu? Bir bakalım bozdu mu?
Anayasanın ilk 4 maddesiyle ilgili bizim açımızdan herhangi bir tartışma yoktur. Cumhur İttifakı'nın böyle bir sıkıntısı, böyle bir derdi de yoktur.
Ahmağa anlatır gibi tek tek söyledi. Buna rağmen anlamamakta ısrar ediyorlar. Anayasanın 4. maddesine karşıyız, tamam mı? Anladınız mı?
Kırmızı çizgilerimizin neler olduğunu da defalarca izah ettik. Partimizin bu konudaki duruşu, tutumu, yaklaşımı gayet açıktır.
HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun anayasanın ilk 4 maddesini tartışmaya açan sözleriyle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan suskunluğunu bozdu. İlk 4 maddeyle ilgili Cumhur İttifakı'nın bir sıkıntısı, derdi yok dedi. İttifak ortağı Hüdapar'ın adını bile anmadı konuşmasında.
Meclise kendi taşıdıkları 3-5 oy uğruna ittifak yaptıkları bu hadsiz açıklamaları AKP'nin ve onların bilgisi olmadan yapmaları mümkün değil. Tepkiyi gördüler. Sayın Erdoğan da açıklama yapmaya mecbur kaldı.
Cumhur İttifakı ortağı HÜDA PAR Genel Başkanı'nın devletin şeklini, Cumhuriyetin niteliklerini, başkenti, İstiklal Marşı'nı, resmi dili tanımlayan, değiştirilemez, değiştirilmesi teklif edilemez, anayasanın ilk 4 maddesine karşı kurduğu cümleler sonrası MHP kurmayları ve AK Parti sözcüsü böyle bir tartışma yok açıklaması yaptı. Cumhurbaşkanı danışmanı Mehmet Uçum da ilk 4 madde korunmalı dedi.
Orhan Miroğlu bakın size bir şey söylüyor. Dönün Orhan Miroğlu'na bir laf edin. O sizin kendi MKYK üyeniz.
12 Eylülcülerin anayasaya koyduğu maddeleri değiştirme teklifini dahi ihanet olarak görenler devletin zirvesinden açıklamalar yapmayı sürdürüyorlar.
Ezber bozan çıkış yine AK Parti içinden MKYK üyesi Orhan Miroğlu'ndan geldi. İlk 4 madde için darbecilerin ürünü derken ilk 4 madde tartışılamaz diyenleri de darbeci ilan etti Miroğlu. AK Parti içinde de ilk 4 madde ayrışması yaşanırken Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu.
Demokratik siyasette düşüncenin ifade edilmesine engel olunamaz. Katılmasak ve doğru bulmasak dahi farklı fikirlere musamaha ile yaklaşmak zorundayız.
Bak kameraya bakarak söyleyeyim bir daha. Anayasanın 4. maddesine karşıyız, tamam mı? Anladınız mı?
Maksimalist söylemlerin anayasa tartışmalarına katkı sunmak yerine bilakis ket vuracağını düşünüyoruz.
Erdoğan ilk 4 maddenin tartışmaya açılmasını ifade özgürlüğü olarak değerlendirdi. HÜDA PAR Genel Başkanı'na tepki göstermeden AK Parti açısından anayasanın ilk 4 maddesi konusunda bir tartışma olmadığını söyledi. Erdoğan'ın açıklamaları muhalefeti tatmin etmedi.
Zekeriya Yapıcıoğlu derhal yargılanmalıdır. HÜDA PAR kapatılmalıdır. Zekeriya Yapıcıoğlu Recep Tayyip Erdoğan'ın küçük bir aparatıdır.
Evet, demokratik siyasette düşünceye engel olunamaz. Efendim biz Şey yapmasak, katılmasak bile her zaman böyle düşünüyor mu Cumhurbaşkanı Erdoğan? Şu anda bu toleransı neye karşı gösteriyor? Bu memleketin şeklini, şemalini bizi tarif eden en kalın, bizi biz yapan kurallara karşı çıkan birine, bize bir de ahmağı anlatır gibi anlatan birine karşı bu toleransı gösteriyor. Sonra da sessizliğini bozdu. Bozmuş olması bu mu? Peki bizim açımızdan böyle bir efendim tartışma yok. Bizim açımızdan derken Cumhurbaşkanı bu ülkenin anayasası ile ilgili birisi altına dinamit koyacak bir şey söylüyor. Bizim açımızdan derken kişisel olarak bizim, yani birkaç kişi, AK Parti. Sonra Cumhur İttifakı'nın böyle bir düşüncesi yokmuş. Var içinde değil mi ittifakın? Şu el ele olanlardan biri o değil mi? Sonra kırmızı çizgilerimizi defalarca ifade ettik. Burada niye ifade etmiyorsunuz? Asıl ifade edilmesi gereken yerde. İfade ettik defalarca diyor Cumhurbaşkanı ama burada söylemiyor. İlginç. Etmediniz. Ne zaman ettiniz? Hep tolerans gösterdiniz. Anayasa böyle yapılmaz. Nasıl yapılacağını da bundan sonraki günlerde kısmetse anlatacağız. Şimdi öbür habere geçiyoruz.